Bugün 2025'in son günleri ve 2026'nın ilk haftası için Avrupa'yı bekleyen gerçekten de olağanüstü hava durumu ile ilgili kaynaklara derin bir dalış yapıyoruz.
Evet.
Meteorologlar buna Büyük Avrasya Hava Durumu Ayrışması diyorlar. Kıta resmen ikiye bölünmüş gibi. Bir yanda dondurucu soğuklar, diğer yanda şiddetli fırtınalar.
Aynen öyle.
Peki bu işi bir açalım. Bu dramatik bölünmenin arkasında tam olarak ne var ve bu durum senin için neden önemli?
Şöyle söyleyeyim, bu olayın merkezinde kış için son derece erken ve nadir bir olay yatıyor. Ani stratosferik ısınma.
Stratosferik ısınma.
Evet, şöyle düşün, hani kutbun tepesinde tüm o dondurucu Arktik havayı bir arada tutan dev bir girdap var ya, polar girdap.
Evet, biliyorum.
İşte bu ani ısınma o girdabı resmen dağıtıyor, dağılınca da o buz gibi hava güneye, yani Avrupa'nın üzerine doğru akmaya başlıyor.
Yani Arktik kapıları açıldı gibi bir şey mi bu?
Kesinlikle bu. Tam olarak bu.
Anladım. Yani normalde kapalı kalması gereken bir kapı bu. Peki bu ne kadar nadir bir durum?
İşte işin en büyüleyici kısmı da bu. Kaynaklara göre son 70 yılda, yılın bu zamanında 5'ten az kez yaşanmış bir olaydan bahsediyoruz.
Bir dakika, 70 yılda 5'ten az mı?
Evet, bu da 2025'in sonunu istatistiksel olarak gerçekten çok sıra dışı kılıyor.
Bu inanılmaz bir anomali. Peki bu anomali, yani o açılan Arktik kapıları sahada kendini nasıl gösteriyor? Kaynaklarda Rusya'dan gelen oldukça çarpıcı örnekler vardı.
Kesinlikle Doğu'da, yani Rusya ve Doğu Avrupa'da şiddetli karasal kış rejimi dediğimiz bir durumun etkisi altındalar.
Ne gibi mesela?
Mesela Moskova'da geceleri sıcaklığın -18 dereceye düşmesi bekleniyor.
Ve bu sadece bir tahmin değildi, değil mi? Zaten etkilerini görmeye başlamışlar sanırım.
Evet, hem de nasıl?
Angarsk şehrinde 167 bin kişinin -20 derecede 3 gün ısıtmasız kalması veya Baykal Otoyolu'ndaki 100 kilometrelik trafik sıkışıklığı, aileler günlerce arabalarında mahsur kalmış.
Aynen, altyapı tamamen çökme noktasına gelmiş durumda.
Doğuda durum bu kadar kötüyken batıda ne oluyor?
Batı'da, yani kıtanın batı ve güneybatısında bambaşka bir film dönüyor. Denizsel fırtına rejimi.
Orada da fırtınalar mı var?
Hem de nasıl? Atlantik'ten gelen ve ardı arkası kesilmeyen fırtınalar. Şiddetli rüzgarlar, aşırı yağışlar. Mesela Bram fırtınası zaten suya doymuş olan İngiltere'ye vurdu ve sel riskini iyice arttırdı.
Hatta bir de kar bombası beklentisi vardı galiba.
Evet, önümüzdeki hafta için 8 Ocak civarında İngiltere'yi vurması beklenen bir kar bombası potansiyelinden bahsediliyor.
Kar bombası mı? Bu terim kulağa epey dramatik geliyor. Bu tam olarak ne demek oluyor?
Atmosfer basıncının çok hızlı bir şekilde düşmesiyle oluşan aşırı yoğun kar yağışı ve fırtına koşullarını bir araya getiren çok şiddetli bir sistem aslında. Yani evet, adı kadar dramatik bir hava olayı.
Anladım. Bir yanda don, bir yanda sel ve fırtına.
Kaynaklarda bu ayrışmanın küçük bir örneği olarak Kafkasya bölgesi de dikkatimi çekmişti.
Evet, orası tam bir mikrokozmos gibi.
Gürcistan'da bir günde 70 santim kar ve çığ tehlikesi varken hemen komşusu Azerbaycan'da anormal derecede ılıman bir hava olması. Bu kadar yakın mesafede bu zıtlık inanılmaz.
Aynen öyle.
Bu bizi sanırım daha büyük bir resme, bu işin temel nedenine götürüyor, değil mi?
Evet. Kesinlikle bu küçük ölçekli zıtlıklar Arktik güçlenmesi dediğimiz çok daha büyük bir olgunun doğrudan bir sonucu.
O ne demek tam olarak?
Arktik, dünyanın geri kalanından daha hızlı ısındığı için normalde hava akımlarını bir bant gibi düzenleyen jet akımı zayıflıyor ve daha kıvrımlı, daha dalgalı bir hal alıyor.
Anladım. Yani o düzenli akış bozuluyor.
Evet, bu da bu tür aşırı hava desenlerinin belirli bölgelerde adeta kilitlenip kalmasına neden oluyor. Soğuk bir yerde kilitleniyor, fırtına başka bir yerde.
Ve tüm bunlar tam da en yoğun tatil seyahatlerinin yapıldığı, enerji talebinin tavan yaptığı bir döneme denk geliyor.
Tam bir mükemmel fırtına senaryosu.
Havalimanları sadece karla değil, aynı zamanda İngiltere, Portekiz ve İspanya'daki personel grevleriyle de boğuşuyor. Kaynaklar bunu havacılık sektörü için yüksek etkili bir kriz olarak tanımlıyor.
Kesinlikle. Enerji boyutunu da unutmamak lazım. Avrupa Elektrik İletim Sistemi İşletmecileri Ağı, yani ENTSO-E'nin raporu var.
Ne diyor o raporda?
AB genel olarak hazırlıklı görünse de, özellikle Baltık ülkeleri gibi bölgelerin bu tür olağanüstü hava koşullarında hala ciddi risk altında olduğunu söylüyor.
Yani bu anlattıklarının hepsi Rusya'daki don, İngiltere'deki fırtınalar, Kafkasya'daki zıtlık aslında tek bir kaynaktan besleniyor. Kutuplardaki o devasa girdabın dağılmasından.
Evet.
O zaman bu olayların hiçbiri aslında tesadüf değil, değil mi?
Kesinlikle değil. Bunların hepsi aynı zincirin halkaları. Gördüğümüz bu aşırı olaylar rastgele değil. Bunlar ısınan bir gezegenin artan istikrarsızlığının ve öngörülemezliğinin fiziksel belirtileri.
Bu analiz üzerinde düşünmemiz için gerçekten önemli bir soru bırakıyor arkasında. Altyapımız artık bir ikili tehditle karşı karşıya. Yani hem ısınan bir atmosferin getirdiği aşırı nem ve sellere, yani stratosferik istikrarsızlığın yol açtığı bu tür şiddetli soğuk dalgalarına aynı anda dayanacak şekilde mi tasarlanmalı?
Hem de.
Bu, mühendislik ve şehir planlaması için tamamen yeni bir düşünce tarzı gerektiriyor olabilir.